Ziyaretçimiz var emmi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Şevko. Hoş geldin.
Pek hoş gelmedik emmi.
Keyfin bilir.
Senden usulü dairesinde ricada bulundum. İşime karışma dedim. Beni dinlemedin.
Bizim de bir ricamız olmuştu. Çöplendiğin yerde dostlarımız var demiştik. Hatırladın mı?
Dostlarım benim karşıma düşman olarak çıktı emmi. Günah benden gitti.
Düşman dediğin adam bir garip müezzin. Ömer Efendi. Benim kadim dostum. Gidip yolunu kestin. Tartakladın. Sırf avukat diye bir kıza musallat oldun. Ne usul bildin ne adap.
Bizimle ilgisi yok.
Yaşlılara ve kadınlara saldırmak. Senin raconun bu mudur Şevko Efendi?
Ben diyeceğimi dedim emmi. Bundan böyle karşıma çıkarsan sen bilirsin. Hak da bitti, hukuk da.
Meydan okumanın bile bir adabı vardır. Sende o bile yok. Var şimdi git.
Göreceğiz.
Polat bu. Şevko bu mu?
Hı hı.
Neler oluyor burada?
Anlamaya çalışıyoruz emmi.
Bu kime ait?
Bu o.
Bize ait değil emmi. Böyle bir tanıdığımız yok. Kavga da etsek senin mekanındayız. Sen insanları mekanından böyle mi uğurlarsın?
Mekanımızda böyle densizliğe alışık değiliz. Hadi var git yoluna.
Yürün. Sağ ol şef. Sağ ol.